Arkadaşlar, bugün kedi taklidi yaparak insanları korkutmaya çalışacağız. Beklenmedik bir şekilde yanlarına gideceğim. Tek kedi taklidi yaparak wow, böyle bir şeyler çıkartacağım ses olarak. Arkadaşlar, şu anda çok utanıyorum ama. Olmuyor. Olmuyor lan, bunlar hiçbirini duymuyor. Ne? Ne oldu? Sizi korkutmaya çalıştım ama korkmadınız. Oha lan. Korkutamadık küçük çocukları. La anaokulunda 5 yaşındaki çocuklar var. Bunlar herhalde 4 yaşında. Korkmadılar. Anaokulundaki çocuklar 5 yaşında da korkmuyorlar da. Yani nasıl oluyor bu iş? La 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 la.